TGRT Euro ekranlarından sağlıklı günler sevgili izleyiciler. Doktorlar Konuşuyor programıyla karşınızdayız. Bugün sizlere hanımların dikkatini çekecek olan bir konudan bahsedeceğiz. Meme sağlığımızı nasıl koruruz? Meme kanserinden korunmak için nelere dikkat etmeliyiz? İşte tüm bu soruların cevaplarını bulmak için bugün aramızda çok değerli bir konuğumuz olacak. Kendisi genel cerrahi uzmanı Profesör Doktor Hasan Taşçı bizlerle. Hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk. Çok teşekkür ediyorum.
Nasılsınız?
Sağ olun.
Hocam sizleri gördük, çok iyi olduk. Çünkü bayağı uzun zaman oldu sizinle program yapıldı.
Sağ olun. Evet, doğru.
En son 2018 yılında yapmışız hocam.
Vallahi zaman hızlı geçmiş.
Özlemişiz de sizleri. Evet, evet hocam ama siz maşallah hiç değişmemişsiniz.
Evet. Sağ olun. Aynen. Siz de.
Hocam konumuz çok önemli. Evet ama öncelikle izleyenlerimiz adına tekrar sizi tanıyabilir miyiz?
Evet. Evet, ben genel cerrahi uzmanıyım. Cerrahpaşa Tıp Fakültesi'nde bütün akademik hayatım geçti. Oradan emekli oldum. Cerrahpaşa'da karaciğer ve böbrek nakli bölümlerinde çalışma şansı buldum. 86 yılından beri nakille devam ediyoruz. Karaciğer ve safra yolları cerrahisi bölümünde çalıştım. Genel cerrahide daha sonra özel kurumlarda da çalıştım.
Görev aldınız.
Ve hayata böyle devam ediyoruz.
Ve birçok akademik çalışmalarınız var hocam. Yakından takip ediyorum zaten sizi. O kadar çok çalışmalar yaptınız ki yurt dışında ve Türkiye'de olmak üzere.
Evet. Evet.
Biraz bunlardan da bahseder misiniz?
Sağ olun. Organ nakliyle ilgili bir problemimiz var Türkiye olarak.
Hı hı.
Onunla ilgili çalışmalar yapıyoruz bakanlıkla birlikte. Yani bakanlık bize destek oluyor.
Evet.
Çeşitli sosyal kurumlarla birlikte bir takım aktiviteler yapıyoruz. Türkiye'de biz organ nakillerini hep canlılardan yapıyoruz.
Hmm.
Yani akrabalar, anneler, babalar, kardeşler yakınlarına organlarını veriyor.
Evet.
Bir böbreğini veriyor, karaciğerin yarısını veriyor. Oysa gelişmiş ülkeler bu organları kadavra dediğimiz, yani ölmüş bedenlerden alıp takıyorlar.
Evet hocam.
Bu bizim ülkemizde burada başarılı olamadık. İşte bu insanlara bunu anlatmaya çalışıyoruz. Yani ölmüş toprak olacak bedenlerden niye organ alınmasına aileler izin vermiyor diye.
Evet. Onun üzerinde çalışmalarınız var.
Evet, yani bu konuda çalışmalarımız var.
Evet. Evet hocam, çok teşekkür ediyorum.
Sağ olun.
Hocam evet, meme sağlığımızı gerçekten korumamız gerekiyor ve Türkiye'de çok fazla artış var hocam meme kanserlerinde özellikle.
Evet.
Şu andaki istatistikleri bilmiyorum, yani bunların hepsini sizden dinleyecek.
Evet.
Hocam biz meme sağlığımızı nasıl koruyabiliriz?
Evet. Meme kanseri toplumda 8-10 kişi hanımın birinde ömür boyunda rastlanan bir şey. Yani bu yüksek görülen bir oran gerçekten.
Hı hı.
Nasıl korunabiliriz derken kimler daha çok kanser olabilir diye önce onun çalışması yapılıyor.
Hı hı. Tabii hocam.
Şimdi bir kere Meme kanseri kadınlık hormonu ya da dişilik hormonu dediğimiz östrojene bağlı bir kanser.
Evet.
Östrojen hormonunun etkisi meme dokusuna ne kadar uzun süre etki ediyorsa kanser olma ihtimali o kadar artıyor.
Yüksek oluyor.
Yani bununla şunu demek istiyorum. Doğurmamış ya da işte bir çocuk doğurmuş ya da ilk doğumunu 30 yaşından sonra yapmış hanımlar bir kere risk altında.
Hı hı.
Adet dönemi uzun süren hanımlar bu gruba giriyor yine.
Hı hı.
Aile anamnezi çok önemli. Anne ve anne yakınlarında, yani teyzelerde, onlarda kanser varsa yine bu hanımlar da risk grubundalar.
Genetik faktörler de. Hı hı. Riskli bir durum.
Çünkü annesinde meme kanseri varsa kızını da annesinin kanser olduğu yaşın 10 sene öncesinden sıkı takip edip erken dönemde kanseri yakalamak gerekiyor.
Hı hı. Hı hı. Yani erken tanı aslında çok önemli değil mi hocam baktığımız zaman?
Erken tanı çok önemli. Tabii diyabet yine genel anlamda tüm kanserlerde etken.
Hı hı.
Çünkü kanser hücreleri şekeri seviyor. Şeker seviyemiz yüksekse kanser hücreleri çok kolay ürüyor.
Hı hı.
Meme kanseri de gene şişmanlığı seven kanser türlerinden biri.
Hı hı. Peki hocam belirtileri nedir?
Meme kanseri belirti vermeden onu aslında yakalamamız gerekiyor.
Hı hı.
Ama belirtileri nedir derseniz memede bir kitle fark edilebilir. Pek çok hasta o memedeki kitlesini fark ediyor ama onu ihmal ediyor. Yani doktora gitmekte gecikiyor.
Hı hı.
Oysa en küçük bir kitle fark edildiğinde mutlaka genel cerrahide onun muayene olması gerekiyor.
Evet.
Meme ucundan bir akıntı gelirse yine ona mutlaka dikkat etmemiz gerekiyor. Özellikle meme ucu akıntısı kanlıysa mutlaka yine hızla doktora gitmek gerekiyor. Ama daha ileri evrelerde ne meme cildinde bir çekilme, bir büzülme, portakal kabuğu şeklini alması, koltuk altında bir beze hastanın eline gelmesi, bunlar hep uyarıcı olması gerekiyor.
Şekil bozukluğu gibi.
Zaten önerilen her banyoda vücudumuz ıslakken hanımların kendi kendilerini muayene etmelerini öneriyoruz.
Hı hı. Bu çok önemli bir detay değil mi hocam?
Birkaç muayene sonra zaten eli alışıyor kendi meme dokusuna.
Hı hı.
Memesini böyle oval şekilde göğüs duvarına bastırarak memesine baktığında anormal bir şeyi artık 3-4 muayeneden sonra hemen fark edecek duruma geliyor.
Kendisi. Hı hı.
Bir de koltuk altlarının iki taraflı baktık mı erken yakalamada meme kanserini yakalayabiliyoruz.
Hı hı. Peki elle muayeneye ne zaman başlamalıyız hocam? Her kadın başlanabilir.
Yani aslında 20'li yaşlardan sonra hep başlayıp öğrenmek gerekiyor.
Hı hı.
Ama meme kanseri genellikle 40 yaşından sonra sıkça görülen, 65 yaşta da en yüksek oranda görülen bir meme kanseri.
Sonra. Hı hı.
Onun için biz 40 yaşına hastalar geldiğinde onlara ilk mamografilerini çektirmelerini öneriyoruz.
Hı hı. Mamografiyi her kadın çektirmesi gerekiyor aslında değil mi hocam baktığımızda?
40 yaşında mamografi bir kere rutin çekilmesi gerekiyor ama 20'li yaşlardan itibaren de en azından 2 yılda bir ultrasonla memeye bakmak gerekiyor.
40 yaşında. Kesinlikle. Hı hı. Muayene edilmesi gerekiyor.
Bizim elle muayenede elimize gelmeyen kitleler ultrasonografide ya da mamografide fark edilebiliyor.
Hı hı.
Yani onun için check-up'larda da meme muayenelerini mutlaka radyolojik olarak yaptırmak gerekiyor.
Peki hocam kistlerden bahsettiniz ama her kist kansere dönüştürebilir mi?
Tabii memedeki kitleler ya solid dediğimiz içi katı oluyor ya da içi sıvı dolu oluyor.
Evet.
Şimdi kistler genelde birden çok sayıdaysa onlara kanser olma ihtimalleri az.
Evet.
Ve hanımlarda sıkça görülen memenin kistik hastalığı buna diyoruz. Ve bu kanser değil. Ama biz yine görüntülemelerle, ultrasonla onların sıvı olup olmadığını anlıyoruz. Kist olup olmadığını. Mamografiler de onun işte duvarının yapısını, katı bölümü var mı diye onu ayırabiliyor. Bazen ileri evrelerde de MR'dan yardım isteyebiliyoruz. Ama her kist kanser değildir diye bir kural vardır.
Değildir. Evet. Bunu ilaç tedavileriyle de zaten bazıları tamamen yok olabiliyor diye biliyorum hocam.
Kistlerin çok sayıda olan küçük kistler zaten adet sikluslarıyla küçülebilirler, büyüyebilirler, boyutları değişebilir. Ama 2 santimden büyük kist varsa ve hastayı rahatsız ediyorsa biz onu iğneyle boşaltıyoruz içini. İçindeki sıvıyı patolojiye gönderiyoruz.
Evet.
Patoloji orada herhangi bir atipik yani bozuk hücre görmezse rahatlıyoruz. Bazen tekrarlayabiliyor bu kistler.
Evet.
2-3 kere boşalttıktan sonra eğer gene doluyorsa içi, o kisti bu sefer cerrahi olarak çıkartmayı öneriyoruz.
Tamamen çıkartıyorsunuz.
Evet.
Peki hocam tedavi ve cerrahi seçenekleriniz neler meme kanserlerinde?
Tabii. Tabii. Şimdi meme kanseri bize geldiğindeki evresi çok önemli. Eğer erken evrede hasta bize geldiyse bunu nasıl anlıyoruz? Memede kitleyi tespit ettik ya da radyolojide şüpheli bir alan var. Oradan bir iğneyle parça alıyoruz. O parça meme kanseri ya da değil geliyor.
Evet.
Meme kanseri geldiyse bu sefer PET-CT dediğimiz bir tetkikle koltuk altında yayılım var mı, vücudun başka bir yerinde bir yayılmış mı diye onu öğrenmiş oluyoruz. Diyelim koltuk altında yayılım yok, vücudun başka bir yerinde yayılım yok. O zaman eğer 2 santime kadar bir kitleyse, hatta büyük memelerde birkaç santim daha büyük olabilir, meme koruyucu cerrahi yapıyoruz. Yani her meme kanserinde meme dokusunu artık çıkartmıyoruz eskisi gibi.
Nedir hocam? Hı hı. Evet.
Eskiden nohut kadar bir meme kanserinde bütün memeyi çıkartıyorduk.
Çıkarıyordunuz.
Ama yıllar gösterdi ki yani memenin tamamını çıkartmayla o kanseri sağlam sınırlarla çıkartmak arasında bir ömür farkı olmadığı görüldü.
Teknoloji de gelişti tabii. Hı hı. Evet.
Onun için şimdi son yıllarda meme koruyucu cerrahi yapıyoruz. Yani o kanserin olduğu bölgeyi eliptik olarak çıkartıyoruz. Zaten patoloji uzmanı arkadaşımız yanımızda oluyor. O çıkarttığımız parçayı ona veriyoruz. O ince kesitler yapıp o sınıra bakıyor. Diyor ki tamam hocam sağlam sınıra geldiniz diyor. Orayla işimiz bitiyor. Yani o kanseri sağlam çıkarttık.
Bir metilen mavisi dediğimiz bir boya veriyoruz meme dokusuna.
Hı hı.
10-12 dakika bekledikten sonra koltuk altına gidiyor o metilen mavisi, oradaki lenf bezlerine.
Evet hocam.
İlk boyanan, maviye boyanan lenf bezini çıkartıyoruz. O ilk karakol yani.
Hmm.
İlk koltuk altında 30 civarında lenf bezi var.
O aslında o boya, o ilaç gösteriyor değil mi hocam? Evet. Hı hı.
O ilk gittiği karakoldaki lenf bezini alıyoruz. Patoloji uzmanına onu da veriyoruz.
Evet.
O eğer bize derse ki ya buraya sıçrama var.
Hmm.
O zaman ha bu burayı geçti diye koltuk altındaki lenf bezlerini de aynı seansta temizliyoruz. Ama eğer patoloji derse ki bu lenf bezi temiz, buraya sıçrama yok diyorsa ameliyat bitiyor.
Evet.
Koltuk altındaki lenf bezlerini geri kalanını çıkartmıyoruz. Bu hasta için bir konfor sağlıyor. Çünkü bütün lenf bezlerini çıkarttığımızda hastada kolda şişme, kolda ödem gibi şikayetler olabiliyor.
Uyuşma, evet hocam.
Böylece hastayı bundan da kurtarmış olup hastanın yaşantısına bir konfor da katmış oluyoruz.
Eski zamanlarda hocam çok duyardık hani meme alınması diye. Son zamanlarda çok fazla duymamaya da başladık aslında. Bu hani teknoloji geliştiği için mi, daha minimal durumlara mı düştü bu cerrahi seçenekler?
Şimdi biraz erken evrede meme kanserlerini yakalama şansına eriştik.
Evet. Hı hı.
Ondan olabilir. İnsanlar daha erken doktora geliyor, bunun da etkisi olabilir.
Erken tanı. Hı hı.
Ama gözden kaçan, eğer meme hacmi fazla büyükse o lezyonlar gözden kaçabiliyor. Bunlar doktora geç gelebiliyorlar.
Hı hı.
Bazı hastalar da çok ileri evrede bize gelebiliyorlar. Onları da işte kemoterapi, radyoterapi, daha sonradan ameliyat gibi alternatifleri deniyoruz.
Evet. En son aşamada artık değil mi hocam baktığınız zaman?
Tabii ki.
Meme alınması.
Ama meme kanseri bize geldi diyelim ki koltuk altı lenf bezlerinde o PET-CT'de tutulmuşsa önceden yani onkolog arkadaşlarımızla görüşüyoruz, bir konsey yapıyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Onlar önceden bir kemoterapi yapıyorlar. Hastayı 1,5-2 ay sonra artık kemoterapisi bitti, ameliyatını yapabilirsiniz diye bize gönderiyorlar.
Zaten hocam çok fazla meme kanseriyle ilgili farkındalık arttı değil mi?
Evet, kesinlikle.
Yani bu da aslında sizin işlerinizi de kolaylaştırmış oluyor bir baktığımız zaman da. Hem erken tanı yönünden hem insanlar artık daha fazla bilinçlendi. Bir de hocam şöyle bir durum vardı. Yani şu anda da öyle mi bilmiyorum. Çok fazla artış var. Özellikle meme kanserinde. Hatta karaciğer kanserine nazaran ikinci sırada diye biliyordum en son yani konuştuğumuzda.
Evet. Evet. Evet.
Öyle mi hocam şu anda?
Şimdi yani istatistiksel olarak arttı diyebiliriz ama bu kanser mi arttı yoksa bizim onu yakalama imkanlarımız mı arttı diye o tartışılıyor.
Türkiye'de ne durumda? Evet. Bunu da sormak gerekiyor.
Ama gerçek olduğu meme kanserlerini ya da diğer kanserleri de daha sık olarak yakalayabiliyoruz.
Hı hı. Peki neden kaynaklanıyor hocam? Yaşamış olduğumuz sosyal yaşam, işte yediğimiz yiyeceklerden mi kaynaklı?
Beslenme şekli bütün kanserler için önemli.
Çok önemli. Hı hı.
Kan şekerini düşük tutmak kanserin düşmanı.
Evet.
Dolayısıyla yani diyabetiksek şekerimizi 100'ün altında tutmamız gerekiyor. Sağlıklıysak da işte obez ya da şişman olmamamız gerekiyor.
Hı hı.
Karbonhidratlı gıdalar bir kere yasaklanıyor. Yani kanser, anti kanser.
Evet. En büyük düşmanı aslında değil mi hocam?
Yani en büyük düşman karbonhidratlar, şekerler.
Karbonhidrat. Evet.
Onlar kan şekerlerimizi artırıyorlar ve henüz küçük olan kanser hücreleri iyi beslendikleri için bir yere yerleşebiliyorlar.
Hı hı. Evet.
Bir kere yani şekerimizi düşük tutacağız, beslenmemizi ona göre ayarlayacağız. Yine endüstrileşme de kanseri artırıyor. Yani sanayileşme.
Hı.
Bu ne? Hazırlanmış gıdalar, raflardaki gıda koruyucuları, işte bilumum o şişelenmiş içecekler.
Evet.
Bunların hepsinde koruyucu maddeler var ve bunlar toksik olarak bizim vücudumuza girdiklerinde onlar yani o zehirli etkinlerini vücut atamadığı için biz onlardan dolayı da kansere yakalanabiliyoruz.
Hı hı. Evet, uzak durmamız gerekiyor. Hı hı.
Genel anlamda işte şehirdeki yaşam, egzoz dumanları gibi pek çok etkinler de buna sayılıyor.
Hı hı. Evet hocam. Hocam ben sizi hazır bulmuşken başka bir konuya da geçmek istiyorum. Safra kesesinden de bahsetmenizi istiyorum.
Memnuniyetle. Tabii ki.
Nedir hocam safra kesesi? Bu organ ne işe yarar? <laughs>
Şimdi safra kesesi hastalığı da bayanların hastalığı, meme kanseri gibi.
Evet. Evet.
Burada da yine 8-10 kadının birinde safra kesesi ömür boyu taş olacak diye bir kural var.
Hı hı.
Safra kesesi karaciğerin ön alt yüzünde böyle ters armut şeklinde duran bir organ.
Evet.
Karaciğer safrayı üretiyor. Safra kanalına gönderiyor. Bağırsağa akıtacak onu normalde. O sırada bağırsağa akacak kısmı kapanıyor yolun. Safra gelip kesenin içinde birikiyor.
Hı.
Önce sıvı şeklinde, yani ayran şeklinde diyelim. Kesenin içinde o konsantre oluyor. Yani sıvısını emiyor, su kısmını emiyor kese. Yoğurt haline geliyor. Orada bekliyor.
Hı.
Safra orada hazır bekliyor. Açken hiçbir hareket yok. Yağlı yemekleri yedik. Hemen midemizi geçti.
Evet.
12 parmak bağırsağına gıdalar geçti. Oradan hemen bir safra kesesine emir gidiyor. Hadi çabuk yağ geldi bana, kasıl.
Hı hı.
Onun için safra kesesi hastaları yağlı yemekten sonra sancıları oluyor.
Evet. Evet hocam doğru.
Hasta olan kese kasılıp o safrayı bağırsağa akıtıyor.
Hı.
Şimdi bu kasılma mekanizması bozulduğunda burada birikiyor safra. Zamanla içinde mikroplar ürüyor, tortu oluyor, safra çamuru oluyor ve onlardan da taş haline gelebiliyorlar.
Hı hı. Gelebiliyor. Hı hı.
O taşlar kesenin içinde durdukça bir komplikasyon dediğimiz hayatı tehdit eden sonuçlara yol açabiliyorlar.
Nedir hocam?
Bunlardan safra kesesinin delinmesi diye bir olay var.
Hı.
Kese iltihaplanıyor, deliniyor tepe kısmından. O iltihaplı safra karnın içine yayılıyor. Ona safra peritoniti diyoruz. Yani safranın yol açtığı karın zarı iltihabı.
Evet.
Acil ameliyat gerektiriyor. Gecikince hayati tehlike oluyor.
Evet hocam.
Özellikle diyabetiklerde, yaşlılarda bu çok önemli.
Çok fazla.
Diyabetiklerde çünkü ağrı duyusu da azalıyor. Onlarda nörolojik algılama da az.
Hı hı.
Dolayısıyla yani bir diyabetik hastanın safra kesesi delindiğini onu geç fark edebilir. Ağrıyı çok hissetmeyebilir.
Hı, sinsi de ilerliyor yani baktığımızda.
Ve evet, tablo ilerliyor ve hastaları kaybedebiliyoruz.
Oo, evet.
Kese delinmesi.
Hı hı.
Taşların safra kanalına düşüp safranın akmasını engellemeleri söz konusu olabilir.
Hı hı.
Buna da tıkanma sarılığı diyoruz.
Evet hocam.
Yani hastanın göz beyazları önce sararıyor, bu yüzü sararmaya başlıyor, vücudu sararıyor.
Gözleri değil mi sarı? Hı hı. Hı hı.
İşte o sarılığa bağlı kaşıntıları oluyor. Bu sarılık eğer uzun süre durursa, açılmazsa karaciğer fonksiyonlarını bozmaya başlıyor.
Bozuyor.
Zamanla devam ederse böbrek fonksiyonlarını da birlikte bozuyor ve bu hastalar da erken müdahale edilmeleri gerekiyor ki sağlıklarına dönebilsinler.
Hı hı. Evet hocam. Ve belirtileri de hocam çok fazla ama sinsice de ilerleyen bir hastalık ve kadınlarda çok fazla görülüyor. Özellikle karın ağrısı ve mide bulantısı, kramp şeklinde.
Şimdi tabii yani safra kesesi hangi şikayeti yapıyor deyince işte şişkinlik yapabilir, ağrı yapabilir, hazımsızlık yapabilir.
Hı hı. Evet. Hı hı.
Ama birkaç terim var safra kesesiyle ilgili. Yani mesela safra kesesinin kalp hastalığı diye bir terim var.
Aa, nedir hocam?
Biz eski öğrenciliğimizde bunu okurduk.
İlk defa duydum ben de. Hı hı.
Hastalar kalp çarpıntıları hissederler.
Evet.
Göğüste bir ağrı hissederler. Doktora giderler. Elektro çekilir. Kalbinde gerçekten aritmi dediğimiz ritim bozuklukları görülebilir.
Hı hı.
Hatta bunlar anjiyografiye kadar tetkikleri devam eder.
Gidiyor yani.
Oysa kalp sağlam.
Ama safra.
Safra kesesinde taş gaz olduğu için diyafragmadan midenin eksenini, kalbin eksenini bozdukları için o bozukluklar olabiliyor.
Baskılıyor değil mi hocam?
Bu tabloya safra kesesinin yol açtığı kalp hastalığı diyoruz.
Hmm. Peki hocam, evet.
<laughs> Bir de safra kesesi romatizması diye bir terim var.
Buyurun. <laughs> Buyurun hocam. Hocam ilk defa duyuyorum bu terimleri sizden, evet.
Bu safra kesesi romatizmasında hastalar hep fizik tedaviye giderler. Bazıları kaplıcalara gider.
Aa,
Çünkü niye? Safra kesesi hasta olunca buradaki diyafragma dediğimiz karınla göğüsü ayıran dokuyu kas ve zardan olan şeyi, yani perdeyi rahatsız ediyorlar.
evet. Hı hı.
Onun siniri de aynı anda oraya giden sinir omuz bölgesine de geliyor.
Hmm.
Hastalar devamlı omuzum ağrıyor, omuzum ağrıyor diye şikayet ederler. Giderler ortopedilere, fizik tedavilere. Bu omuz ağrısı bir türlü geçmez.
Geçmiyor.
Hatta bazılarının her iki kürek kemiğinin ortası böyle uyuşur. Onun özel bir adı var. Sırtım uyuşuyor der.
Evet.
Sırtına vuran bir ağrı olur. Acaba bel fıtığı mı var işte gibi gene yani işte hani romatizmaya benzer şikayetler olduğu için derler ki bu safra kesesi romatizması.
Birçok hastalıkla da karıştırılıyor hocam işte, evet. Hı. Evet.
Kese alınca bu şikayetler kaybolur.
Tamamen.
Evet.
Peki hocam hangi testleri yaptırmamız lazım biz de safra kesesinde sıkıntı olmadığını anlamadığınız için?
Yani safra kesesinin hasta olup olmadığını anlamak çok kolay. Bir ultrasonografi yeter.
Yeterli oluyor. Hı hı.
Sadece bir ultrasonla radyoloji arkadaşımız baktığında Kesenin içinde bir taş olup olmadığını görür. Kese içinde polip dediğimiz bir takım çıkıntılar ya da birçok polipleri görebilir.
Hı hı.
Bunlar da safra kesesi kanserine dönüşebilirler. Onları fark edebilir. Kese duvarının kalınlığını görür. Yani kese ne kadar iltihaplı. Kese delindiyse etrafındaki sıvıyı görür.
Hı.
Ve işte sarılık olduysa safra kanalında taş var mı yok mu diye ultrason bunları görebilir.
Yani hepsi ultrasonla olabiliyor değil mi hocam?
Tabii ki.
Hı hı.
Tabii buradaki püf noktası sarılık oldu, safra kesemde taş var, ondan oldu diye de hemen hastayı bırakmıyoruz.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Çünkü o safra kanalının ucu pankreasın kanalıyla birlikte yan yana geliyor.
Hı hı.
Böyle onu çifte namlusu şeklinde tarif ediyoruz. Pankreas başında bir kanser varsa gene o kanalı tıkıyor, safra kanalını ve pankreas başı kanseri de bir sarılıkla ortaya çıkabiliyor.
Evet hocam. Hı. Hı.
Bizim hemen onu ayırmamız gerekiyor.
Hı hı.
Safra kesesi taşıysa ona göre tedavisini yapıyoruz.
Evet.
Safra kesesini alıyoruz. Ama pankreas kanseri ise de bu eğer erken yakalandıysa da o pankreas başının 12 parmak bağırsağının çıkartıldığı bir ameliyatla hastayı sağlığına kavuşturabiliyoruz.
Erken tanı, evet. Hı hı. Peki safra kesesi ameliyatlarında hocam sonraki süreç nasıl ilerliyor? Hasta nelere dikkat etmesi gerekiyor?
Şimdi safra kesesi ameliyatı artık çok konforlu.
Hı hı.
Son işte 35-40 yılın en konforlu ameliyatlarından birisi haline geldi.
Evet.
Zaten safra kesesi ameliyatı yapılacaksa laparoskopik kolesistektomi dediğimiz, yani bu deliklerle yaptığımız ameliyat bütün dünyada altın standart olarak kabul ediliyor.
Hmm. Biyopsi minimal değil mi hocam? Hı hı. Evet.
Yani gold standart deniyor.
Hı hı.
İşte 2 ya da 3, bazen de 4 delikle, ki deliklerin 2 tanesi zaten 5 milimetre.
Hı hı.
Yani bir kurşun kalem girecek kadar düşünün.
Evet.
2 tane delikte bir 10 milimetrelik. Karnın içine giriyoruz. Televizyon ekranı gibi bir ekrana bakarak safra kesesini çıkartıyoruz.
Hı hı.
İşte safra kanalına klip koyuyoruz. Arterine klip koyuyoruz. Karaciğerden onu işte böyle koter dediğimiz ya da başka bir kan durdurucularla uygulayarak keseyi çıkartıyoruz. Ameliyatın kendi süresi 15-20 dakika.
Hı, çok uzun bir süre de değil hocam.
Tabii ki hastanın uyuduğu uyanması 45-50 dakika.
Evet. Hı hı.
Yani hasta odasından çıktı, bir saat sonra tekrar odasına dönebiliyor.
Evet. Hı hı. Yani sosyal yaşantısına da normal bir şekilde dönebiliyor değil mi hocam?
Ertesi sabah zaten hastaya 3-4 saat sonra zaten ona bir kahvaltı veriyoruz.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Sabah da normal kahvaltısını yaparak hastayı artık sen banyo yapabilirsin, çalışabilirsin, rahatlıkla hayatına dönebilirsin diyoruz.
Normal yaşantısına dönmüş oluyor. Peki yediği yiyeceklere tekrar dikkat etmesi gerekiyor mu hocam bu durumda?
Eskiden biz asistanlık dönemimizde böyle ezberlediğimiz listeler vardı.
Evet.
Safra kesesi ameliyatı olanlar şunları yemeyecek diye.
Evet.
Ya da kese hastası olanlar şunları yemeyecek diye.
Hı hı.
Şimdi artık bütün dünya bu yasakları bıraktı.
Hı.
Çünkü bu yasaklar safra kesesinin yasaklarıydı.
Evet. Şimdi artık evet doğru.
Yani çikolata yeme, soğan yeme, işte lahana yeme, yağlı yeme.
Hı.
Biz o keseyi çıkarttık zaten.
Evet.
Dolayısıyla o yasaklara artık yok. Gerek yok. Biz hastalarımıza diyoruz ki daha önce nasıl besleniyorsan öyle beslen ama genel sağlık açısından yasaklara tabii ki uy.
Yine de dikkatli, evet. Hı hı.
Tabii.
Hocam çok teşekkür ederim vermiş olduğunuz değerli bilgilerden dolayı.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Son olarak izleyenlerimize neler söylemek istersiniz?
Hayatımız çok değerli.
Evet.
<laughs> Zararlı etkenlerden kaçınmamız gerekiyor. Beslenme de bunların başında geliyor. Bir de doktora gitmekten korkmayalım, ihmal etmeyelim. Pek çok hastalığımız geciktiğimiz için ilerliyor.
Evet. Evet hocam. Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ediyorum.
Ayaklarınıza sağlık.
Sağ olun.
Evet sevgili izleyiciler, Hasan Hocam'la programımızın sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bir dahaki programımızda görüşmek dileğiyle. Sağlıklı kalın, hoşça kalın.